Bayramda en çok ziyaret edilen altı akraba.
Ben anne tarafıyla başlamak istiyorum.
Anne tarafı mı, baba tarafı mı?
<laughs> Ona cevap yok. Ama anneanneyle başlayayım.
Evet. Anneanne dede listenin birinci sırasındalar. Allah uzun ömürler versin.
Amin. En üst.
Kaybedenlerin de mekan cennet olsun.
Dayı.
Dayı listenin üçüncü sırasında.
Direkt anne tarafından devam. Teyze.
Evet, teyze de listenin ikinci sırasında.
Bir tane de baba tarafından söylemek istiyorum. Yine onun tarafından olan en yaşlı isim babaanne.
Evet, babaanne ve dede listenin beşinci sırasında.
Bir de böyle çok çocuklu ailelerde işte yaşça çok büyük kuzenler oluyor. Kuzen olabilir.
Evet, kuzenler de var listenin dördüncü sırasında.
Hala var mı baba tarafından?
Hala yok.
Yok mu? Demek ki halaları ziyaret etmiyorlar. <laughs> O zaman hala yoksa amca vardır.
Evet, amca da listenin altıncı sırasında.
Sever misin sen bayram ziyaretlerini?
Tabii küçükken daha farklıydı. Sofralar kurulurdu vesaire. Bizim zaten Ramazan sonrası bir yine aile sofrası kuruluyor. Kahvaltı sofrası. Orada kalabalık oluyoruz. Onun haricinde evet ya, seviyorum aslında bayram ziyaretlerini.
Ben de severim o kalabalık yemekler, kahvaltılar, özellikle bayramdan sonraki ilk gün o bir ayın yorgunluğu, oruçtan çıkmanın verdiği o enerji bence güzel oluyor ama tabii ki senin de dediğin gibi o köylerdeki gibi, eski zamanlardaki gibi bir bayram kutlaması olmuyor ama yine de bayramlar güzel.
Hı hı. Ama yine de anne tarafı.
<laughs> Ama yine de anne tarafı.
<laughs> Bu vesileyle de takipçilerimizin de bayramını kutlayalım şimdiden.
Kesinlikle herkese iyi bayramlar, mutlu bayramlar diliyorum.
O zaman size soralım. Siz bayramlarda en çok hangi akrabanızı ziyaret ediyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi ve bizi de takip etmeyi unutmayın.